Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız. Hadi oynayalım. Şimdi size evimi göstereceğim. Köpeğim de var. Adı Karamel. Şöyle. Evime ışınlanacağım telefonumdan. Neredeydi o ev yeri? Neyse. Saatten bakalım. Şimdi evime gidiyorum. Bakayım. Heh, burada. Şimdi evimi göstereceğim size. Bu arada arkadaşlarınızı da ekleyebiliyorsunuz. Buradaki yerden arkadaşlarınızın isimlerini yazıp onları ekleyebiliyorsunuz. Evime geliyorum şu an. Burası salonum. Şöyle göstereyim. Burada şeylerim var. Burada mutfağım var. Böyle. Burada böyle pizza var. Burada kahve alıyorsun. Sonra burada bir tane yatak odası var. İki tane daha var. Misafir odası burası yani. Öbür tarafa gideyim. Burası benim yatak odam. Şöyle yatabiliyorsunuz. Burada giysilerim. Burada çalışma yerim. Burası banyo. Şimdi burası oyun odam. Şurada tahtam var. Şöyle. Burası köpeğimin odası. Şöyle göstereyim. Evim bu kadardı. Şimdi bu kızın üstüne tıklıyorsunuz. İstediğiniz kıyafetleri giyebiliyorsunuz. Böyle. Üstünü değiştiriyoruz. Böyle bir kız var.
Böyle eski halime döneyim. Şimdi sizi kuaföre getireceğim. Pardon, okula getireyim. Şuradan ışınlanalım. Burada dönme dolabımız var. Şimdi okula giriyorum. Girdim. Şimdi okulda bazı şeyleri göstereceğim. Şimdi girsin. Burada böyle dolaplar var. İstediğiniz dolabı seçebiliyorsunuz. Burada böyle müdürün odası var. Burada böyle sınıf var. Sonra burada böyle yemek yeme alanı var. Burada parti falan yapıyor. Buradan yemekleri alıyorlar. Bakın böyle mesela alabiliyorum. Burada böyle değil. Buranın içine girebiliyorsunuz. Burada dondurma alıyorsunuz. Burada pişiriyorsunuz. Böyle. Burada da işte satıyorsunuz. Şimdi buradan çıkayım. Evet arkadaşlar, oyun böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.